حالة حب معاك واخداني وصعب انها تتكرر تاني، وبعيشها لو انت بعيد أو قدامي.
Ne oldu?
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Aa, götüme kalktı.
Anne. Oğlum mal kalacağım amına koyayım.
Ayşe! Ayşe! Çağır babacığım Ayşe'yi. Çağır oğlum. Ayşe! Telefon çalıyor.
Selim abi bak bak sese bak. Ne oldu lan? Ahmet ne oldu? Oğlum. Ne oldu Ahmet?
Oğlum bak sikerim. Lan ben de Sivaslıyım lan. Lan ben de Sivaslıyım.
Bu ne amına? Bu ne amına? Bu ne amına? Bu ne amına? Ha?
Bu ne amına?
Kurak zamanlar geride kaldı. Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı. Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler tedbirlerini çoktan aldılar. Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da var. Bir kulaç daha atsam karadayım. Siyah sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü. Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor. Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman. Yedi seccadelik alanı tek başına muhafaza ediyor. Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor. Şimdi tek başınayken kimin öyküsü bu?
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, paspas, bolluk, halı flex kenarına overlock fikri beş dakikada yapılır. Hemen teslim et.
Mehmet. Mehmet. Çakmağı nereye koydun? O kadar içme dedim Mehmet.
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını s**.
Bir gözyaşım geçersin enleri. Yanına yanına. Ananın amına. Oğlum. Çok.
Vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, sallandım yıkılmadım, tek başıma savaştım, hepsini yerden topladım.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Ebelik amı.
Günaydın.
Bakışmaya gelmedim böyle. Haydi dağılmanızı bekliyorum. Sanki bakışmaya geldik haydi.
Bakışmıyor mu?
Bunların arkasına geçen gerizekalı. Evlat oynatma. Gerizekalı. Ondan bakmak da yasak bakmak.
La polis geliyor.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok mi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara falan. Uçuyor yıldızların müptezel bayan. Harmanı baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paket.
Ne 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 ne.
Anne, sana kız buldum.
He. Nereden?
Instagram'dan.
İyi.
Ama kız vejeteryan.
Evlen, zamanında evlen dedim, evlenmedin, böyle deterjanlı meterjanlı şeylere kaldın işte.
Doktor bey, ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Göt.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Yalan.
Vallahi kendisi istedi, bağırıp duruyordu.
E iyilik yap, denize at.
Yardım edin. Siz de bilmiyorum. Oh, oh.